Geldim abi. Ne zaman geldin sen?
Dün gece. Canım benim bir tanem.
Çok özledim seni.
Aslında ben dün akşam gelecektim ama işte bu olanları duyunca. Aa, Sühan, kurban olurum sana, yapma. Bir tanem.
Selim çok bozuldu.
Ah, bak Cesur da çok merak etti seni.
Babamla büyük kavga ettik.
Annem de babama küsmüş. Ama babam Tahsin Bey'in sözünden çıkamaz ki, ne yapsın?
Karşı çıksın. Ayıptır desin, yapmayın desin. Artık birilerinin babama hayır diyebilmesi lazım Şirin.
Sühan.
Geldim. Dua et bugünü kazasız belasız atlatalım.
Onu unut. Bugün feci kanlı geçecek, ben sana söyleyeyim.
Hayatım, canım, konuştuklarımızı unutma, tamam mı?
İyi günler Korhan Bey. Allah kolaylık versin.
Bu kim be?
Cahide'nin hamilelik koçu.
Biz de kasabada olacağız bugün. Toplantıdan sonra bir kahve içeriz artık, değil mi?
İçeriz içeriz.
Hadi bakalım. Hayırlara vesile inşallah.
Kolay gelsin.
Sen de burada mı çalışıyorsun?
Merhaba. Öncelikle tanışalım, değil mi? Şirin ben. Ve hayır, artık burada çalışmıyorum.
Dün gece babam eve gelmemiş.
Sabaha kadar bağırmaktan sesi kısılmıştır herhalde.
Ne diyeceksin? Evet mi hayır mı?
Vallahi Sühancığım, ben Cahide'ye söz verdim. Zaten benim oyuma ihtiyacınız yok ki.
Yani. Mihriban Hanım, Bülent 15-15-30, ben 20, 50. Ece Sur'da 5, 55.
İşte benle babam da 45 ediyoruz. Zaten siz kazanıyorsunuz.
Bugünün tarihini dağlara, taşlara yazmak istiyorum. Bu mağlubiyetle Korludağ'ın ateşinin harı sönecek.
Sen fazla hayale kapılma bence. Onun ateşi kolay kolay sönmez.
Sühan dün geceden sonra asla babasından yana oy kullanmaz.
Sürprizlere hazır ol.
Merhaba.
Merhaba. Dün gece Korludağ'ın altındaki fay hattını kırmışsın. Deprem yakın diyorlar.
Haykırığı değil, yeni su kaynakları buldum.
Ha.
Toplantıya geçelim, anlatacağım.
Merak ettim. Hadi bakalım.
Bu akşam ben de bir yemek yiyelim. Günaydın.
Şimdiden söylüyorum, cevabım hayır. Bu şirket halka açılmayacak.
Günaydın.
Senin de ne mal olduğunu anladık Cesur Efendi.
Hani siz cesur kararlar alacak gözü pek insanlara ihtiyacım var diyordunuz. Yani ben en çok bu kararı sizin destekleyeceğinizi tahmin ediyordum Tahsin Bey. Halka açılmanız markalarınızı uçuracak.
Boşuna uğraşma Cesur'cum. Teklif sırf bizim taraftan geldi diye bile reddeder. Bülent'ten geldi diye reddeder.
Bu şirkette benden habersiz karar alınamaz.
Hı, günaydın.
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 Kahve?
Alırım.
Sen?
Sadece su alacağım.
Hadi artık yemeniz içmeniz bittiyse toplantıya geçelim. Benim işim gücüm var ya. Bu kadar vaktim yok. Benim cevabım belli zaten. Hayır.
Cesur'cum öncelikle sen şu arazilerle ilgili açıklamanı yapsan. Neler olup bittiği konusunda bizi aydınlatsana.
Hay hay. Şimdi ben sizin şirketinizi ilk incelediğimde, yani biz daha henüz ortak değilken sizin büyük bir yatırımın eşiğinde olduğunuzu gördüm. Yani kabak çekirdeği, zeytinyağı üretimi beni çok heyecanlandırdı şahsen.
Sühan'ın projesiydi.
Bülent destekledi.
Evet, bu yatırımla hisseler müthiş değer bulacak.
Reklamı bırak, sadede gel, sadede.
Bu arazileri üretim için kullanmak üzere satın aldım. Halka arz gerçekleştiğinde gerekli kaynaklar da sağlanmış olacak.
Yani o tarlalara para vermedin.
Verdim. Sadece siz bana borçlusunuz şimdilik. Hem zaten bu yatırımı destekleyecek yabancı alıcılar da var zaten anladığım kadarıyla, değil mi Bülent? Sen geçen hafta Avusturya'ya gitmiştin.
İsterseniz orduyla gelin, isterseniz topla tüfekle gelin. Bu şirket halka açılmayacak.
Ya sen niye bu kadar direnç gösteriyorsun Tahsin? Şirket halka açılırsa şeffaf olmak zorunda olduğumuz için mi?
Eğer birine sürekli hesap vermek zorunda olsaydım seninle evlenirdim Mihriban.
Bence yeterince konuştuk. Bir an önce başlayalım, usule göre ilerleyelim.
İpek böceğim, sıra sende.
Kabul.
Yazıklar olsun sana Bülent. Gerçekten yazıklar olsun.
Uzatma Mihriban, bu tren kaçtı. Bak, Korhan'la beraber bizim %60 hissemiz var. Artık nerenize halka açarsınız bilemem.
Korhan daha kararını açıklamadı Tahsin Bey.
Farkında bile değil ki daha.
Öyle mi? Söyle.
Kabul.
İşte bu.
Tebrikler.
Tebrik ederim.
Bana belediye başkanını bağla.